Merhaba arkadaşlar. Aracımız Hyundai Era. Üzerinde ATİKER sistem var. ATİKER takılı üzerinde. Şimdi şikayetimiz şu. Aslında pek şikayet de değil ama demek ki şikayet ki müşteri bize gelmiş. Şikayet olabiliyor demek ki. Şimdi stop ettim arabayı. Düğmesi burada. Düğmeyi güzel yere koymuşlar. Çalıştırıyorum. Benzinde şu an. Gaza geçecek. Çalıştırdım. Araba benzinde ve gaza geçecek. Isı sensörü okuyorsa gaza geçer. Ee, bu yazılımda şöyle de var. Isı sensörü eğer okuyorsa, yani kaç derece ayarlı? Diyelim ki otuz derece ayarlı ya da kırk derece ayarlı. Eğer ısı sensörü okuyorsa, kırk derecenin üzerindeyse sıcaklık, kırk derecenin üzerindeyse sıcaklık bir valfi açar. Çıt diye bir ses yapar. Valfi açar. Demek ki o sağlam anlamına geliyor yani. Şöyle dinleyelim. Duyulur mu bilmiyorum da. Çıt diye bir ses geldi. Şöyle de yapabiliriz. Tam duyulmadıysa. Yani bunu da hazır açmışken tarif edeyim. Abi sen çalıştır arabayı be. Çalıştır abi sen. Valf burada. Eğer ısı sensörü arızalıysa bu valf çat edip açacak. Gaza geçirecek demiyorum. Sadece valfi açacak. Çıt etti. Demek ki ısı sensörümüz sağlam. Yani bilgisayara bağlamadan da bunu anlayabiliyoruz. Şimdi şikayetimiz bu. Valf burada. Ama araba gaza geçmiyor. Evet, gördüğünüz gibi gaza geçmiyor. Şimdi aslında bu şikayet değil. Araba şöyle deneyelim. Acaba doğru mu teşhisimiz? Gaz veriyorum. Gaza geçti. Yani gaza geçiş devrini yüksek ayarlamışlar. Göstereyim. Bilgisayara bağlı. Şimdi şöyle şu program Atiker'in Safe Fest dediğimiz programı. Parametrelere giriyorum. Aracın devri altı yüz altmış. Geçiş için sınır devri bin yüz devir. Yani bin yüz devri görmeden araç gaza geçmez. otuz derece ayarlanmış sıcaklık sensörü. Sıcaklık sensörü de seksen yedi okuyor. Ee, yani araç altı yüz devirde bin yüz devri görmeden gaza geçmez. Bunu düşürelim. Şu an kaç? altı yüz, beş yüz yapalım. Yaptık. Şimdi bir arıza daha var. Onu da dikkatimi çekti. Onu da göstereceğim. Şimdi deneyelim. Stop ettim. Çalıştırıyorum.
beş saniye sonra gaza geçecek. Aşağı yukarı. Ben duydum. Gaza geçti aracımız. Şikayetimiz araç kendi kendine gaza geçmiyor. Ee, normalde gaz verildiği zaman gaza geçiyor. O da tamamen burayla alakalı. Şu devri düşürdüğünüz zaman gaza geçer. Şimdi bilgisayara bağladık. Şöyle bir arıza daha çıktı karşımıza. Gaz sıcaklığı eksi elli iki derece görüyor. Gaz sıcaklık sensörü bozuk aracın. Ee, bunun bir şikayeti yok aslında. Müşterimizin böyle bir şikayeti yoktu. Bu tamamen bilgisayara bağlanınca çıktı ortaya. Bu ne yapar? Ayarları bozar.
Yani şu map haritasını ayarladığımız ayarları enjeksiyon zamanlamalarını bozuyor.
Ee, bunu değiştirmezsek. Ee, bu yazılım genelde arıza vermiyor ama Atiker'in başka yazılımları veya başka marka
L P G sistemleri
şu arızalı olduğu zaman gaza geçilmiyor aracı, hiç arıza veriyor. Atiker'in bu yazılımı, Safe yazılımı genelde buna arıza vermiyor. Görüldüğü gibi zaten gaza geçiyor. Herhangi bir arıza da yok. Şu hatalar bölümüne giriyorum. Herhangi bir arıza da vermiyor. Yani şuna arıza vermiyor şu an ama arızalı. Eksi elli iki derece okuyor. Onu da değiştireceğiz. Ee, şikayetimiz kendi kendine gaza geçmiyor. Gaz verdiği zaman gaza geçiyordu. Şu devri bin yüzdü, beş yüz yaptık. altı yüz devir bundan yüksek olduğu için kendi kendine otomatik gaza geçiyor. Benzinden gaza gecikme, gaza geçişteki gecikmesi de beş saniye. Bu da beş saniye bekliyor anlamına geliyor çalıştırdığım zaman. Bu kadar. Teşekkürler. İyi günler.